Merhaba arkadaşlar. Bu derste sizinle İngilizce konuşma pratiği yapmak isteyenler için şahane bir yapay zeka uygulamasını paylaşacağım. Hatta o kadar iyi ki gerçekten beni çok şaşırtıyor diyebilirim. 7/24 kullanabildiğiniz, video görüşme yapabildiğiniz, telefon araması gibi sesli görüşme yapabildiğiniz çok iyi bir uygulama. Şu an herkese açık şekilde faaliyet gösteriyor. Ücretsiz 7/24 kullanılabilen bir uygulama. Yani kendinizi denemek, test etmek, teknolojiyi görmek, konuşma pratiği yapmak için gerçekten çok iyi bir fırsat. Aynı zamanda sizin için kısa görüşmeler de yaptım ben kendim. Onların da videosunu paylaşıyor olacağım. Bugün ele alacağımız uygulama ya geçmeden önce birkaç tane kısa konuya hemen bakayım sizinle birlikte. Bir, burada öğrenciler konuşma pratiği yaparken ya işte kiminle konuşacağım, etrafımda kimse yok. Hani ne konuşacağım, konuşacak konu bulamıyorum. Bir de karşısındaki kişinin de o işe motive olması lazım. Ya da işte pek çok kişi için kaliteli eğitime, kaliteli pratiğe erişmek zor olabiliyor. Bütçemi aşıyor diyebiliyor. Ya da vaktim müsait değil, işte hocanın müsait olduğu vakitte ben müsait değilim, ben müsaitken o müsait değil gibi farklı farklı pek çok diyelim zorluk, bahane ya da imkansızlık ortaya çıkabiliyor. O yüzden birazdan inceleyeceğimiz Call Annie uygulaması bunları çözen gerçekten şahane bir uygulama. Yapay zekanın, video ve ses teknolojilerinin geldiği noktayı göstermesi için de harika. Şimdi şu anda ilk olarak uygulaması Apple App Store'da Call Annie şeklinde var. Bunu direkt indirip kullanabiliyorsunuz. Uygulamayı direkt Apple App Store'dan indirip kullanabiliyorsunuz. Kullanması acayip kolay. FaceTime yapmak gibi ya da WhatsApp araması yapmak gibi direkt internet üzerinden görüntülü arama yapıyorsunuz. Ama App Store dışında, Apple dışında kullanacak olduğunuzda da direkt web sitesi üzerinden giriş yaparak callannie.ai uygulaması sitesi üzerinden giriş yapıyorsunuz. Burada Sign in Web Audio seçiyorsunuz. Telefon numaranızı girdiğinizde bir onay kodu geliyor. Daha sonra tarayıcınız üzerinden sesli görüşme şeklinde de bu süreci devam ettirebiliyorsunuz. Şimdi ben buradaki ilk önce size Call Annie ile video uygulaması üzerinden, yani uygulaması üzerinden yaptığım görüşmeyi göstermek istiyorum. Kısaca örnek olsun diye. Hadi bakalım.
Good to see you again. How is it going?
I guess I'm fine. What about you?
I'm doing pretty well. Thanks for asking. I've been keeping busy with work and trying to stay active with yoga and outdoor activities. Speaking of which, have you been up to anything fun lately?
Not really. I'm spending a lot of time in the office these days. It's been very busy, but I'm hoping to have some fun later.
I totally understand. Work can be exhausting, but it's important to make time for yourself too. Do you have any fun plans for the weekend or any hobbies you enjoy doing in your free time?
Well, it might look a bit counterintuitive, but I like coding. I like my spending time on my computer to relax, to work on my side projects. That makes me really sort of happy.
That's awesome. I can definitely relate to that. I love spending time on my computer too, whether it's for work or just for fun. What kind of side projects are you working on right now?
I'm working on developing some apps for Android and iOS to help learners of English practice their language skills.
That's really cool. I think that's a great idea. I'm sure there are a lot of people out there who would benefit from that kind of app. What kind of features are you thinking of including in the app?
Well, I am personally planning to add a word tracker through which students can manage the words they learn and the words they're learning and keep track of their progress.
That sounds like a fantastic feature. I think it's really important to be able to track your progress when learning a new language. It can be so motivating to see how far you've come. Have you thought about any other features for the app?
I have, but right now I don't have much time to talk, so I gotta say goodbye. See you later, Annie.
No worries. It was great chatting with you. Take care and have a great rest of your day.
Açıkçası bence gerçekten çok başarılı. Yani hem sizi takip edebilmesi, ondan sonra söylediğiniz şeylerle alakalı konuşmayı genişletici sorular soruyor. Yani bağlama anlıyor. O konuşmayı çok daha ileriye taşıyacak. Yani sizi aslında saatlerce konuşturabilecek kadar soru soruyor. Böylece hani ne konuşacağım, nerede takılacağım derdi ortadan kalkıyor. Çünkü muhakkak bir soru soruyor. Bir yerden bir yere gidiyor. Daldan dala atlıyorsunuz gibi düşünün. O açıdan oldukça başarılı. Telaffuzunuz düzgünse büyük oranda sizi anlıyor ve çok güzel diyaloglar yapmak mümkün. Bu özellikle konuşurken çekinen, işte kendi başına pratik yapmak isteyen kişiler için çok ideal. Şimdi ikinci olarak da web uygulaması üzerinden yapmış olduğum kısa bir görüşme örneğini sizinle paylaşmak istiyorum. Ona da baktıktan sonra son sözlerimi söyleyip vedalaşacağız.
Hello, this is Samantha. You can ask me anything.
Hi Samantha, where do you live?
Hey there. I'm an AI language model, so I don't really live anywhere. But I'm here to chat with you and keep you company. How are you doing today?
I'm fine. What are your areas of interest or expertise?
As an AI language model, I'm programmed to have knowledge on a wide range of topics from science and technology to history, art, and literature. I don't have personal interests like a human, but I enjoy learning new things and helping people find answers to their questions. What about you? What are your areas of interest?
Oh, that well, that's great. My areas of interest are linguistics, translation, and language learning, as well as some coding.
That's awesome. It sounds like you have a lot of diverse interests. I'm particularly interested in linguistics and language learning myself. Have you ever considered teaching English as a foreign language?
I do, and I have been teaching English for more than 10 years, I suppose.
Wow, that's really impressive. With your experience and knowledge, I'm sure you'd be a great asset to any language school or institution. Are you currently looking for a new job in the education field?
Not really. I agree with your statement, and that's why I started my own business.
That's fantastic to hear. Starting your own business is a great way to pursue your passion and have more control over your career.
Gördüğünüz gibi web uygulaması da gayet iyi çalışıyor. Yani tarayıcınız üzerinden, bu mobil tarayıcı olabilir, bilgisayar üzerinden tarayıcı üzerinden olabilir. Giriş yapıp çok rahat bir şekilde sisteme bağlanıp konuşabiliyorsunuz. Bu da karşılıklı telefon görüşmesi gibi, İngilizce'de telefon pratiği yapmak gibi, bu açıdan da çok başarılı. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben muhakkak siz de bunu deneyin. Hani hem yapay zekanın, teknolojinin geldiği noktayı görün, hem de İngilizce konuşma pratiği noktasında kendinize iyi bir arkadaş, iyi bir çözüm bulun istiyorum. Şu anda bu dediğim gibi herkese ücretsiz hizmet veren bir sistem. Ha, ilerisi ne olur bilemem. O yüzden şu anda fırsat varken test edebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Muhakkak indirin, deneyin. Beni de etiketlemeyi unutmayın. Çünkü hani bu çektiğimiz derslerin etkisini gerçek hayatta görmek beni açıkçası mutlu ediyor. Yani insanların hayatına dokunmak, bir şeyleri öğrenmelerine vesile olmak beni çok mutlu ediyor. O yüzden YouTube'dan, Twitter'dan, Instagram'dan direkt HD İngilizce adresinden beni de etiketleyip tecrübelerinizi, yorumlarınızı, video ve resimlerinizi paylaşabilirsiniz. Bu uygulamalarla ilgili linkleri de video açıklamasında paylaşıyor olacağım. Evet, bu derste de bu kadar. Hüseyin Demirtaş'la İngilizce kanalında yeni bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.